Hepinize merhaba gençler, ben Katmezi ve bugün sizlerle arkadaşlar op skyblock kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün de başlıkta gördüğünüz gibi
Oha, come seviye.
Enderman Spawner farm yapacağız. Slime açayım. Arkadaşlar ee, sağ olsun video dışında Aleyna'cığım yardım etti. Şu alt <laughs> şaka yapıyoruz. Ee, gençler ee, toplamda yüze basarak şu alt tarafı şey yaptırdım. Ee, yaptırdım. Nasıl anlatsam. World Edit yaptırdık gençler. Ee, sebebi şu. Hani adanın altında sıkıntı olup duruyor ya, atıp duruyor ya. O yüzden e, buranın tasarımı bir nevi bana ait ama hiç hoşuma gitmedi şu an. Bittikten sonra fazla hoşuma gitmedi ama sizce nasıl olmuş arkadaşlar? Evet alanımız. Şimdi sistemini kurmak kaldı bunu. Go kart yarışlarımız falan olacak demiştim ama yayın, canlı yayınlar gençler iptal gibi bir şey. YouTube'daki canlı yayını düzeltirsem. Şey, bu sefer şunu silmedim gençler çünkü buradan ben para kasıyorum. Bu gel, yeni gelecek spamlar slash S P markette en kısa sürede gelecek gençler. Gününü tam bir şekilde veremiyorum çünkü tam bir bilgim yok gününe dair. Şimdi e, bir kardeşimiz demiş ki yapım yerlerini hızlandır, e, şey yapma demiş, sıkıyor demiş. O yüzden dolayı arkadaşlar e, şu alana, büyük bir alana veyahut da şuraya bir yere. Bir dakika, hunimiz falan var mı, alacağız mı? Ona bakayım bir. Aleyna Hanım da var mıymış? Aleyna fakirmiş. Sandığın birini kırmıştım. Onun içine gitmişler uzak. Slash market yazıyoruz gençler uzak. Redstone sistemlerinden sekiz stack huni alsak yetmez de yeter diyelim. Ardından bloklarda değil. Mecbur bloklardan odun alacağız uzak. Buraya iptal et. Mantıklı bir odun alalım. Ee, gençler sandık yapacağız. Bir dakika. Ha, benim kazmam nerede ki? Ha, benim kazmam yok ya. Şunu alıvereyim hemen. Ee, şuradan hemen sandığı yapalım. Gençler düştükleri yere falan huniyi döşeyip ben hemen geleyim en iyisi. Siz de fazla bekletmeyeyim. Evet gençler, şu şekilde ayarladım. yirmi dörde yirmi dörtlük bir huni platformu, ekstra dışında da bir e, şey var. Yani yirmi dörtlük sandık sistemi var. Bloklar ve yirmi altıya yirmi altı x'lik bir alan yaptık gençler. Büyük yapmamın sebebi şu. Ender spawnlarını tam ortalı koymaya çalışacağım gençler. Aslında ben bunu biraz daha büyütebilirim. Ee, ama o zaman da copy paste kullanmam lazım. Çünkü bayağı can sıkın, sıkıcı geçiyor yapımı gençler.
Copy paste kullanmamam için de ee, bu şekilde ayarlayacağım. Spamlar tam olarak ortalı bir şekilde denk gelecek gençler. Çünkü ee, şöyle bir sıkıntımız var. Eğer tam ortalı denk gelmezler ise yanlara, sağlara, sollara, dışarılara düşüyorlar. Şimdi şuradan blok seçelim. Prismarin. Yukarıya götürmek için bir bloğum. Şurada benim paket buzlarım vardı. Şimdi ortalı bir şekilde iki, dört, altı, sekiz, on. iki, dört. Şu ikisi var ya gençler. Şu ikisinden tutacağız. Tam orta bulmaya çalışacağız şimdi. iki, dört, altı, sekiz, on deyip şuradan şöyle getireceğiz. Şunları kıralım abi. Tam orta burası gençler. Şimdi bunu şöyle şekilde kırıyorum. Heh, bu şekilde bir yukarı çıkalım. Ee, biraz fazla çıkacağım arkadaşlar. Endermenler zaten elli bloktan düşünce ne ölüyorlar. Endermenlerin canları da yüksek ya. Ve ben yanıma fazla blok almıyorum. Çok zekice. Çok fazla yukarı çıkacağım ama fazla blok almıyorum. Bu arada gençler ee, videomuzun fazla uzamaması için genelde videoları tam cam çekmeye, çekmiyorum arkadaşlar. Bu, bu bölümümüzde setle camları çekeceğiz. Sistemimizi tam oturtmuş şekilde göstereceğiz. Yani açıkça konuşalım. Bari işimize yarasın, yani serverda kurucu olmamızın faydalarından yararlanabilelim bari. Zaten spamları bildiğiniz kadar gençler. Ee, kasarak almadığımız bir spamlar. Bildiğim kadarıyla böyle Enderman spawner falan da yok sunucuda. Ben iki yüz elli altıncı bloğa çıkayım. Tamam. Hı. En üstü bulalım. Ondan sonra, ondan sonra şöyle hızlı bir şekilde aşağı inelim. Gençler C V I P Plus kiti var şu an üzerimde. <clears throat> Verimlilik yirmi falan özellikler, şimdi onu da göstereceğim. Hop, şöyle hızlı bir şekilde inelim. Şu kırma işini bitirelim bir hemen. <clears throat> Verimlilik yirmi, kırılmazlık on, servet sekiz bir kazmamız var gençler. Ee, kes yirmi, kırılmazlık on, alevden çehre sekiz ve ganimet sekiz bir kılıç. Kazmayla aynı özellikle balta ve şeylerimiz var gençler, küreğimiz var. Koruma yirmi, ateş koruması yedi, tüy düşüşü yedi, kırılmazlık on. Ee, atkı koruması da eklemişler gençler tüy düşüşü yerine. Bu kaskı da solungaç yedi eklemişler. Güzel bir <coughs> özür dilerim, kit ve set diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi <coughs> özür diliyorum. Biraz hastayım arkadaşlar.
Şimdi <coughs> ana. Gıcık tuttu. İnşallah böyle devam etmez. Çünkü kesin mikrofonda patlama yapıyordur. Şimdi şurası bir ortamızdı gençler, doğru mu? Ee, şimdi şu şekilde bir şey yapmam lazım arkadaşlar. Slash slash up dokuz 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 şöyle bir şey yapsam bile iki yüz elli altı yapacak. Bu burada dursun. Ee, gözünüzün önünde yapacağım gençler. G M bire geçip hemen şu paket buzu şu tarafa atacağım. Tahta baltamızı alalım. Ee, şuraya tekrar şey yapayım be. iki yüz elli altıya kadar ben uçurtmaya. Şöyle yaparım bari. Bunu böyle yaparsak ha tamam. Slash slash set ee, dur. Ezbere gidiyorum. Cam yazalım bir. Gri alacağım, yapacağım. Slash slash set doksan beş yedi. Şu an oldu olmasına da. Tekrar şöyle seçelim yapalım o zaman. Şuradan sıfırlayalım bir dakika. Şöyle şöyle bir <clears throat> şuradan da seçim yapalım. Set doksan yedi. Tamamdır. Şöyle yapacağız. Sıkıntı büyük. Sıkıntı büyük çavuşlar. Abi şunun içini bir boşaltalım ya. İçine atmışız claim az önce. Claim demişim. Set az önce. Şöyle yap. Slash slash set sıfır yap. Tamamdır. Şimdi şurayı seç. Slash slash set değil slash slash up. dokuz yüz doksan dokuz yasak bile en fazla atıyor gençler. Şuradan hemen en üstten seçelim şurayı. Aşağı atlayacağım. Şöyle. Şimdi haksızlık oluyor diyecekler varsa da gençler şu şekilde açıklama yapayım ben de kendime. Bu şekilde farm zaten sunucuda yapılmıyor. Spawner olmadığı için. Ee, videoda sıkıcı olmaması için de gençler yapacağım başka bir şey yok. Şimdi şunları da bir blok aşağı kaydettirirsek sadece bir tanesi kullanacağım. Ee, tekrar tahta şey alacağım. Şuradan şuraya slash slash doksan beş yedi çektik mi? Tamamdır. Bundan sonrası gençler şu şekilde G M sıfır slash fly hop hop tamamdır. Ee, tamam. Prizmarinle ayarlayacağız. Bu zaten sadece çıkış içinde gençler yukarıya doğru.
Şöyle kırdık mı? Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki. Şöyle bir sıkıntı var. Adalarda mob doğması kapalı gençler. yüzde doksan beş, o yüzden doğmuyorlar bunlar. Şöyle hemen koyalım şurayı. Hmm, şunu kırabileceğim mi? Kırıyorum. Aa. İpeksi yok ama. Geçen Guardian'da mıydı? Hangi spawner? Diamond Block'tan mıydı? Undurduydu bizi. İpeksi isterim Allah ipeksi diye. Şimdi burası gençler şey, e, iki stack'lik bir spawner yeri oldu. Şu şekilde yapacağız. G M bir deyip abi tahta baltamızı alalım. Şuradan şu aşağımızı alalım. Şimdi şurada şöyle slash slash copy diyelim. iki bir dakika iki slash slash paste demeyeyim. Şöyle yapacağım. Slash slash paste diyeceğim. Ondan sonra bir iki şöyle iki iki daha geleceğim. Yok. Slash slash un undo iki bıraktık mı? Üçüncüden slash slash paste. Şimdi şuradan şöyle yapacağız. bir iki bir ikiden şöyle paste. bir iki üç slash slash undo slash slash paste. Şuradan alacağız. bir iki bir iki. Büyük ihtimalle bu da tutmayacak ama yine de bakalım. Yok, bir sefer tuttu. Şöyle. Şu şekilde. Bir de şu şekilde. Heh. Toplamda gençler iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı bir dakika. iki, dört, altı, altı, on iki, on sekiz stack gençler şey yaptık. Ee, Enderman farmı yaptık. Y M sıfır geç abi. Fly aç. Aa, fly'ım kapalıydı doğru. Fly is go.
Abi şu spawner yerinde manyak zorluk var ya. Şey doğmadı halde gençler. Enderman'ler doğmadı halde. Şu an şey yani lag var. Bir de doğmuş olsa gerisini siz düşünün. Çünkü on sekiz çarpı altmış dördü düşünün ya. Sunucumu batırıyorum ben. Kendi sunucumu şu an hackliyorum abi. Şöyle yap. Şöyle. Hemen hesap makinesinde de gençler kaç tane olduğunu göstertelim. Ve videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Ee, açılırsa hesap makinemiz tabii ki. on sekiz çarpı altmış dört eşittir. Bir dakika. on sekiz çarpı altmış dört eşittir. bin yüz elli iki tane spawnerımız var arkadaşlar. Şimdi gençler bu kadar yaptığımız farmı ben videonun sonunda ne yapıyorum onu da göstereyim en iyisi. G M bir. Ben yapmıyordum aslında da şimdi artık ben yapacağım. Şu aşağı atlıyoruz. Şu slash slash set sıfır. O kadar güzelim farm gitti değil mi gençler? Çünkü adamda barındırmıyorum gençler bildiğiniz üzere. Bir videonun da <coughs> sonuna gelmiş olalım arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Let's go. Mario Joy.